Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyoruz şimdi de? Enerji dönüşümleri 2, test 3'te devam ediyorum. Birinci sorum diyor ki, oksijenli solunum ve fermantasyon olayları arasındaki ilişkiyi gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Şimdi oksijenli solunum ve fermantasyona ait özellikler var çocuklar. Okuyalım tek tek. Oksijenli solunum diyor ki besin ve oksijen kullanılır. Karbondioksit, su ve enerji üretilir. Üretilen enerji miktarı fazladır. Bu önemli. Hücrede mitokondride gerçekleşir. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar, mantarlar, bazı bakteriler, amip ve öglena gibi canlılarda görülebilir demiş. Fermantasyon için besin kullanılır. Burada oksijen kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Etil alkol, karbondioksit, laktik asit ve enerji üretilir. Burada ortak olan üretilen maddemiz var. Enerji aynı şekil ortak. Sadece miktar olarak nasıl? Miktar olarak daha az. Hücrede sitoplazmada gerçekleşiyor. Evet, o diğeri mitokondri organelindeydi. Bazı bakteriler, maya mantarları, insanlar ve hayvanlarda görülür. Şimdi tabloda verilen açıklamalar dikkate alındığında seçeneklerde verilen açıklamaların hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. İnsanlarda yapılan faaliyetlere bağlı olarak bazı durumlarda enerji ihtiyacını karşılamak için oksijen varlığında besin kullanılarak az da olsa fermantasyon olayı gerçekleştirilir. Çocuklar yanlışı bulduk zaten. Neden? Oksijen varlığında fermantasyon olmaz. Burada besin ve oksijen kullanılan yer oksijenli solunum. Ki şöyle bir durum var çocuklar bir de. Biz isteğe bağlı olarak fermantasyon yapmayız. Vücudumuz yeterli besin ve oksijeni pompalayamazsa, yeterli miktarda enerji üretemezse o zaman ne yapar? Fermantasyon yapar. Bu ifade o yüzden benim için ne oldu? Yanlış oldu. Gene de B, C, D şıklarını okuyorum. Canlılarda bulunan hücrelerin farklı kısımlarında gerçekleşen durum ve fermantasyon olaylarıyla aynı tür maddeler üretilebilir. Evet hocam, karbondioksit mesela benim için ne? Aynı madde olmuş oldu. Aynı madde üretilebilir mi? Evet, üretilebilir. Solunum ve fermantasyon olayları farklı canlı türlerinde gerçekleştiği gibi bu olaylar aynı canlı türlerinde de ortak olarak gerçekleşebilir. Evet, bazı bakteriler kısmımız ortak. Hocam insanlar kısmımız ortak gerçekleşebilir miymiş? Gerçekleşebilirmiş. Solunum ve fermantasyon olaylarında üretilen maddeler ve üretilen enerji miktarları farklı olsa da bu olayların gerçekleşmesi için ortak olarak kullanılacak maddemiz nedir tabii ki de? Besindir. Aynen o da yazıyor. Haliyle B, C ve D şıklarım doğru. A şıkkım yanlış olmuş oldu. Geldim ikinci soruma. Yaprak hücrelerinin sitoplazmasında bulunan mitokondride enerji üretimi gerçekleşmektedir. Kloroplast organelinde ise aydınlık ortamda fotosentez olayı gerçekleşmektedir diyor. Şimdi burada bir grafik var çocuklar. K organel demiş. Enerji üretilmiş. Enerji üretimi varsa tabii ki de o neresi? Mitokondri. Yani benim için nedir? Solunumdur. Solunum tepkimesi var burada. Ben besinle oksijeni kullanırsam, yakarsam, besinle oksijeni parçalarsam enerji elde ederim. Şu organelde benim için ne oldu? Mit yani mitokondri organeli olmuş oldu. L organeli de benim için Karbondioksit ve su kullanılmış. Oksijen ve besin üretilmiş. Tabii ki de ne yapılmış burada? Fotosentez yapılmış. Yani L organeli benim için ne oluyor? Kloroplast organeli olacak. Buna göre diyor verilenlerden hangileri doğrudur? L organeli kloroplast olduğu için besin ve oksijen üretilmiştir diyor. Evet, L organeli kloroplast olduğu için besin ve oksijen üretilmiştir. Bu ifade benim için doğru oldu. K organelinde gerçekleşen olay solunumdur. Evet, mitokondride gerçekleşen olay nedir benim için? Enerjinin açığa çıktı. Solunumdur. Soru işaretiyle gösterilen yere karbondioksit yazılmalıdır diyor. Hayır, tabii ki de oksijen yazılmalıdır. Enerji, su buharı ve karbondioksit açığa çıkacaktır. Karbondioksit azalan olmalı, artan olmalıydı. Azalan şey oksijen dememiz gerekiyordu. Yani haliyle 3 numaralı ifade benim için yanlış oldu. Cevap Bursa 1 ve 2 olmuş oldu. Geldim 3. soruma. Atmosferde çeşitli gazlar bulunur. Bu gazların bir kısmı güneşten gelen ısıyı tutar. Bu gazların ısıyı tutma durumu sera etkisi olarak adlandırılır. Evet, sera etkisi. Yanda ne görüyoruz? Metan ve karbondioksitten oluşan tüpler görüyoruz çocuklar. Bu birinci düzenek 10 derece el feneri tıpa var, dijital termometre. İkinci düzenek 10 derece aynı şekilde hava var, el fenerim var, tıpa var. Üçüncü düzenekte de birebir aynılarını olduğunu görüyorsun. Yani üç düzenekte başlangıçta aynı. Tüpler kullanılarak tıpalardan ikinci düzeneğe metan, buraya metan, üçüncü düzeneğe ise diyor karbondioksit gazı, CO2 gazı şu tıpalardan eşit miktarda aktarılır. Özdeş el fenerleri açılarak eşit süre beklenildiğinde diyor, düzeneklerdeki dijital termometrelerde okunan değerler 15 olmuş, 10'du, 15 oldu, 20 oldu, 18 oldu. Şimdi buna göre çocuklar hemen şunun yorumunu yapabilirim. Hocam metan gazı demek ki ısıyı ne yapıyor? Daha fazla tutuyor diyebilir miyim? Daha fazla tutuyor diyebilirim. Burada küresel ısınmanın nedeniyle alakalı olan sera etkisini anlatmak istemiş. Şu iki yerdeki sıcaklık artışının bir numaralı konuma, birinci düzenekteki konuma fazla olmasıyla. Havanın içinde bulunan bazı gazların miktarlarının veya oranlarının değişmesi ortamın normalden fazla ısınmasına ve sıcaklık miktarının artmasına neden olacaktır. Aynen öyle, doğru. Metan gazının el fenerinden gelen ışığı tutma miktarı, karbondioksitin el fenerinden gelen ışığı tutma miktarından fazladır. Evet, doğrudur. Hocam bunu nereden anlıyoruz? 2 derecelik bir ne var? Fark var. Eşit miktarda gaz göndermişler metan ve karbondioksit gazından. Sıcaklık ama ikisinde de aynı olmamış. 20 olan kim oldu? Metan gazı. Yani demek ki metan gazının ışığı tutma miktarı daha fazladır diyebilirim. Metan ve karbondioksit gazlarının ışığı tutma özelliği olduğu için bu gazlar sera gazları olarak da adlandırılır. Bu bilgi de doğrudur. Cevabım 1, 2, 3 Denizli seçeneği olacaktı.
Geldim dördüncü soruma. Bitkilerin su, karbondioksit ve güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretmesine fotosentez denir. Yanda fotosentez tepkimesinin denklemini görüyoruz. Karbondioksit artı su, güneş ışığı alırsak, kloroplast varsa, daha doğrusu klorofil varsa desek daha güzel olurdu. Klorofil varsa besin artı oksijen elde edilir. Fotosentez bitkinin yapraklarında bulunan kloroplast denilen yapılarda gerçekleşir diyor. Doğrudur. Bitkilerde gerçekleşen fotosentez olayı ile ilgili 1. Bitkinin yapraklarında bulunan yapılarla güneş ışığı ve karbondioksit alınır. Fotosentez sonucu üretilen oksijen bitkinin yapraklarından tekrar dışarı verilir. Evet, bu ifade benim için doğrudur. Bitki fotosentez sadece kloroplasta sahip bitkiler tarafından diyor. Bu ifade benim için ne oldu çocuklar? Yanlış oldu. Benim için buradaki önemli madde aslında kimdi? Klorofil barındırmak. Yani güneş ışığını, ışık enerjisini kimyasal enerjiye çeviren molekülü bulundurmak aslında buradaki temel amaç. Cevabın haliyle klorofil bulunduran tüm canlılar fotosentez yapabilir olacaktı. Artık öğrendiniz ki fotosentezi sadece yeşil bitkiler yapmıyor. Kim yapıyor? Mavi yeşil algler de yapıyor. Siyanobakteri de yapıyor. Öglena da yapıyor. Bitkisel planktonlar da yapıyor. Haliyle bu ifade benim için yanlış oldu. 2'yi eleyince zaten çocuklar cevap çıktı ama ben gene de 3'e de bakmak istiyorum. Bitkilerin ürettiği besin kökler yardımıyla toprağa iletilir. Topraktan ise farklı canlılarla tüketicilere ulaşır diyor. Hayır, tabii ki de böyle bir durum söz konusu değil. Yapraklarda meyveler, yaprakların yanında meyveler olacak. Meyveler sayesinde ne yapacak? Tüketiciler gelecek, o meyveleri yiyecek. Geçtim 5. soruma. Fen bilimleri dersinde öğrenciler bitkilerin fotosentez hızına etki eden faktörleri gözlemlemek için bağımlı, bağımsız kontrol edilen değişkenleri önceden belirlenmiş olan bir deney düzeneği hazırlayacaklardır diyor. Bağımsız değişkenimiz neymiş çocuklar? Işık şiddetiymiş. Demek ki benim deney düzeneğinde yapacağım farklılık ışık şiddeti. Geri kalan tüm her şey aynı ve ışık şiddetinin farklı olmasını istiyorum. Işık şiddeti farklı olduğu için ne gözlemleyeceğim? Bitkinin ağırlığındaki değişimi gözlemleyeceğim. Kontrol ettiğim, yani sabit tuttuğum şeyler ne olacak? Aynı bitkiyi kullanmam olacak. Aynı masa lambasını kullanmam olacak. Aynı ışığın rengini kullanmam olacak. Terazi, ortam, sıcaklık, bunlar benim için nasıl olacak? Aynı tuttuğum değerler olacak. Hocam burada bir kere mor ışık kullanılmış. Burada sarı ışık kullanılmış. Haliyle Adana seçeneği benim için yanlış oldu. Geçtim Bursa'ya. Hocam 25 derece 30 derece. Hocam sıcaklığı farklı tutmuşlar burada. Ama sıcaklık benim için kontrollü değişkendi. Yani sabit tutulması gerekendi. O yüzden bu ifade de yanlış oldu. Hocam C şıkkına geldiğimde ışık şiddetinin burada arttırıldığını görüyorum ama ışık renginin de farklı olduğunu görüyorum. Haliyle bu ifade de benim için yanlış olmuş oldu. Geldim Denizli seçeneğime.
Hocam sıcaklıklarım 25, 25 eşit. Bitki aynı bitki. Buradaki iki tane ışık var. Yani ışık şiddeti daha çok. Işık şiddeti daha çok. Üretilen besin miktarım tabii ki de fotosentez yapma miktarım daha çok olduğunu gözlemlemişim. Cevabım haliyle ne oldu? Denizli seçeneğindeki gibi oldu. Işık miktarım farklı. Geri kalan her şeyim aynı olmasını istiyordum. Geldim 6. soruma. Çınar'ın diyor fen bilimleri dersinde oluşturduğu hipotez aşağıdaki gibidir. Hipotez diyor ki akciğer solunumu yapan canlılar bulunduğu ortamda oksijene ihtiyaç duyar. Çınar kurduğu bu hipotezin geçerliliğini araştırmak için laboratuvarda malzemelerden bazılarını kullanarak aşağıdaki farklı deney, iki tane farklı deney düzeni oluşturmuş. Şimdi birinci deney düzenine bakıyorum. 28 derece sıcaklık, 28 derece sıcaklık, tavşan, tavşan, bitkim var, bitkim yok, cam fanusum var, cam fanusum var. Sulanmış bir saksı bitkisi tabii ki de. Ama kireç suları var. Şimdi ben burada şunun testini yapmak istiyorum. Hocam bitki var, oksijen üretecek. İkinci düzenekteki canlı tavşan yani hayatta kalacak. Birinci düzenekteki tavşan ölecek. Neden? Çünkü içerideki cam fanusun içindeki oksijen bitince tavşan ne olacak? Ölecek. Çünkü insanlar ya daha doğrusu akciğer solunumu yapan canlılar bulunduğu ortamdaki neye ihtiyaç duyuyorlardı? Oksijene ihtiyaç duyuyorlardı. Ama bu hipotezi ben şu an doğru bir şekilde test edebilir miyim? Edemem. Neden edemem? Çünkü orada kireç suyu var. Kireç suyu <coughs> pardon çocuklar. Kireç suyu benim için nedir? Ortamdaki karbondioksiti tutar. Yani ortamdaki karbondioksiti tutarsa hocam buradaki bitki de karbondioksiti kendine alamaz. Fotosentez yapamaz. İki düzenekteki tavşan da aynı anda ne olur? Ölür. Peki benim ne yapmam lazım? Bu iki düzenekteki kireç sularını alırsam hocam bu adam fotosentez yapacak, tavşan yaşayacak. Burada fotosentez yapacak bitki yok. O yüzden tavşan ölecek ve benim istediğim akciğer solunumu yapan canlılar oksijen varlığında yaşarların ispatını, hipotezimi test etmiş olacağım. Şimdi bakalım bu düzenek kesinlikle yeterlidir diyor. Bu düzenek yeterli değildir. Çünkü oksijenli solunum yapan canlı vardır. Bu bilgi benim için yetmez. Bu düzenek kesinlikle yeterlidir diyor. Çünkü kireç suyu bir süre sonra bulanır. Hayır işte o zaman bulanması demek zaten benim için karbondioksitin tutulduğu anlamına gelecek. Haliyle bitki fotosentez yapmıyor anlamına gelecek. Bu düzenek yeterli değildir. Düzeneklerin yeterli olabilmesi için kireç suyu bulunan kaplar çıkarılmalıdır. İşte hocam cevabı bulduk mu? Bulduk tabii ki de. Neden? Çünkü kireç suyu varlığında ben bitki olarak fotosentez ne yapamayacaktım? Yapamayacaktım. Fotosentez yapamazsam ikinci düzenekteki tavşan hayatta kaldığını ispat edemezdim.
Geldim 7. soruma. Fermantasyon bazı canlıların hücrelerinde oksijen kullanmaksızın enerji elde edilen bir süreçtir. Son ürünler açısından birbirinden farklı fermantasyon tipleri vardır. Fermantasyon çeşitleri arasında en yaygın olanlar etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Çocuklar besini enzimler yardımıyla parçalayıp karbondioksit, etil alkol ve enerji yani ATP ürettim. Aynı şekilde besini gene enzimler yardımıyla parçalayıp laktik asit ve enerji üretebiliriz. Ertuğrul bu konuda öğrendiği bilgileri değerlendirmek için havası alınmış iki ayrı cam fanus içerisinde A ve B bakterileriyle deney yapıyor. Nerede çocuklar? Havası alınmış. Yani içeride oksijen yok. Deneyde cam fanuslar içerisindeki bakterilerin kullanabileceği besin var ve Koch çözeltisi, potasyum hidroksit çözeltisi kap içerisine bırakılıyor diyor. Koch benim için ne? Karbondioksit tutucu, yani kireç suyunu bulandıracak olan şey. Yani bu bulanacak olan madde bu. Karbondioksit gelirse bunun içine bu bulanacak. Ertuğrul deneyde uzun bir süre geçmesine rağmen bakterilerin yaşamaya devam ettiğini, havası alınmış bir ortamda bakteriler yaşamaya nasıl devam eder? Demek ki oksijen gazı kullanmadığı için besin miktarının azaldığını ve sadece B bakterisinin bulunduğu cam fanus içerisinde kireç suyunun bulandığı gözlemleniyor. Yani şu karbondioksit benim için burayı bulandıracak olan madde. Haliyle hocam B bakterisi benim için etil alkol, A bakterisi benim için laktik asit fermantasyonu yapacak çocuklar. Her iki bakterinin de solunum yaparken oksijen gazı kullanmadığı. Evet, oksijen gazı kullanmadım. Hocam nereden anlıyoruz bunu? Havası alınmış iki cam fanus içinde bunlar yaşamaya nasıl devam edebilir? Demek ki oksijensiz solunum yapacaklar. Yani fermantasyon yapacaklar diyebilirim. A bakterisinin etil alkol, B bakterisinin laktik asit fermantasyonu yaptığı. Hocam bu ifade benim için yanlış oldu. Neden? Çünkü karbondioksit gazı çıkartmadı A bakterisi. Haliyle Koch yani kireç suyu bulanmadı. Hocam laktik asit fermantasyonunda zaten karbondioksit açığa çıkmaz. Sadece laktik asitle enerji açığa çıkar. O yüzden buradaki ifadeler ters verilmiş ifadeler olacaktı. A bakterisi değil, B bakterisi etil alkol, A bakterisi laktik asit fermantasyonu diyecektik. 2 numaralı öncül elendi. Her iki bakterinin de besinleri oksijenle parçalayarak diyor. Arkadaşım burada oksijenli solunum yok. İçeride oksijen yok. O yüzden cevap benim için yalnız bir, yani Adana seçeneğindeki gibi olduğunu gözlemleyeceğim.
Geldim 8. soruma. Çok güzel bir soru. Özdeş X ve Y bitkilerinin kütleleri şekil 1'deki gibi eşit kollu terazi ile ölçüldüğünde eşit çıkmıştır diyor. Bitkiler günün sonunda terazide tekrar ölçüldüğünde terazinin şekil 2'deki gibi dengede kaldığı gözlemlenmiş. Yani hocam bu adam fotosentez yapmış, besin üretmiş, ağırlığı artmış, X tarafına doğru ne olmuş? Denge bozulmuş. Demek ki Y'nin fotosentez yapmadığı ya da az yaptığı yorumunu çıkartabilirim. Bu deneye göre bu durumun nedeni X bitkisinin bulunduğu ortamdaki oksijen miktarının Y bitkisinin bulunduğu ortamdaki oksijen miktarından fazla olmasıdır diyor. Hayır, bununla alakalı bir bilgi yok. Neden? Çünkü aynı yerde tutuyorum. Özdeş XY bitkisi. Buradaki sıkıntı karbondioksiti fazla kullanmak ya da suyu fazla kullanmak dememiz gerekiyordu. O yüzden bir numaralı ifade benim için yanlış oldu. X bitkisi aydınlık, Y bitkisi karanlık ortamda bekletilmiştir. Evet, bunu diyebilirim. Neden? Hocam aydınlık ortamda bekletilmiş, fotosentez yapmış, ağırlığı artmış, yani besin üretmiş. Buradaki ifade benim için karanlık ortamda fotosentez yapmamış. Haliyle de Y nasıl kalmış? Yukarıda kaldı. Terazinin dengenin bozulmadığı tarafta kalmış oldu. X bitkisinin diyor toprağına mineral ilavesi yapılmış olabilir. Evet, olabilir. Bu toprağa mineral yapmış, sağlamış olabilirim. Ya da bu bitkilerin ikisini de fazla sulamış, ikisine de fazla karbondioksit vermiş olabilirim. Gibi gibi gibi. Sonuç olarak ben buna da ne diyeceğim? Doğru diyeceğim. Cevabım da ne olacak? 2 ve 3 seçeneği olacak. Bakıyorum 9. sorumuz var mı? 9. sorumuz yok. Testimi burada bitiriyorum. 4. testte görüşmek üzere çocuklar. Anlamadığınız herhangi bir şey ne yapıyorsunuz? Aşağıya yorumlara soruyorsunuz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olup cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize ne yapıyorsunuz? Çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere çocuklarım. Görüşürüz.